Kim lan?
Çıkamazsın ki.
Erdem ama gibi. Şöyle yürüyeyim mi?
Hadi.
Lan.
Bak ben seni şimdi tutuyorum.
Tut lan şunu.
Evet, laf çek.
Şöyle tut. Yeter mi?
Helal be. Vallahi yaptı.
Hadi lan.
Hadi kırıyoruz rekoru.
<laughs> Kıpkırmızı oldu suratı. Kulaklar kızardı.
Çekme lan. Daha
27 dakikası var. 27.
20. Kırmızılık geçmiş.
Geçti geçti. Gözümün yaşları kaldı tek.
Kulaklarım. Onu götüren gel. Onu götürün.
Bunu götürelim.
Telefonu şuraya koyacağım. Millet geçer. Tükürdüğüm yerler ellemeyin.
İbo elleme lan.
Geçmiş lan. Kurumuş bana geç. Ya da bir ellemiş. Çökecek lan çabuk ol. Ses geliyor.
Telefon düşüyormuş.
Oh halü. Saldım.
Ha?
Saldı oğlum adam.
Öf. Ne kokuyor? Ihlamur gibi bir şey kokuyor.
Evet oturun ya. Bu ne lan? Ah. Ne çekiyorsun oğlum sen? Salak dur. Yukarıda çekeceğim. Macera devam.
Çüş be.